Mesela bir zamanlar Die Welt gazetesinde bir ilan okumuştum. Trendeyim, Münih'e gidiyorum. Die Welt kadar Alman büyük gazeteden bir tanesidir. Pazartesi günü yirmi sayfa, salı günü yetmiş sayfa, çarşamba günü iki yüz sayfa, üç yüz sayfa, hafta sonunda beş yüz sayfa gibi bir gazete. Baktım enteresan bir ilan dikkatimi çekti. Diyor işte wir sind neunzehn jüdische Studenten an Universität Hamburg. Diyorsun ama ganz wichtige Religion. Wenn Sie so gerne Religion wissen, halt bitte schreiben uns unser Anschluss und das Telefonnummer vesaire bu tarzda. Yani biz şu anda Hamburg Üniversitesi'nde hukuk okuyan on dokuz talebeyiz ama tam doğru bir din arıyoruz. Eğer biliyorsanız telefonumuz aşağıda, adresimiz aşağıda, bize bildirin. Eğer banka numaranızı da bildirirseniz telefon ücretiniz veya göndereceğiniz mektubun doksan Pfennig finanse edilecektir. O zamanlar Hamburg Üniversitesi'nde henüz kendisiyle tanıştığım bir kardeşimiz var. Muhammed Deniz Oktay isminde. Bu daha sonra Tarım Bakanlığı'nda Türkiye'de Almanca ve İngilizce mütercim olarak bir dönem çalıştı. Sonra İsviçre'ye dönmüştü. Hemen onu aradım. Gittim lokomotife, teknisyene. Dedim ben Hamburg'da çok acilen bir telefon görüşmesi yapmak istiyorum. Teşekkür ettim kendisine. Muhammed'e Die Welt'ten ve ilandan bahsettim. Ben yaklaşık olarak bir saat sonra Münih'te medresedeyim. Bu arkadaşları bul çünkü telefon numaraları var. Onlarla görüş. Eğer ihtiyaç duyarsan bana haber ver, uçağa atlar gelirim. Çünkü e, endişe ediyordu ki Muhammed, çünkü o da bizimle tanıştığı zaman hemen hemen İslami malumatın alfabesine Elif'ten başlıyordu. Ve fakat ben Münih'e öğrendiğim zaman, ulaştığım zaman Muhammed Deniz Oktay'ın beni aradığını öğrendim. Nihayet biraz sonra kendisi tekrar telefon etti ve mesut neticeyi verdi. on dokuz arkadaşla buluşmuş, onlar İslamiyet'i kabullenmişler. Şimdi bunların içerisinde çok güzel kabiliyetler var. Bilindiği gibi yani Federal Almanya'da ve Hollanda'da, Avrupa'da yer yer bazı böyle gazetelere intikal eden sıkıntılar olsa onlar cüz'idir ama umumi manada mesela siz Almanya'da istediğiniz kılık kıyafeti gezebilirsiniz. Yani cübbenize, sarığınıza, kavuğunuza, yemenize, üçe tane zubununuza neyle gezerseniz bu sizin bileceğiniz bir meseledir. Dolayısıyla ben bu meyanda bana çok tesir eden latif bir hatırayı özetlemek istiyorum. Sonra öğreneceğim Berlinli bir Müslüman e, ve kırk beş yaşlarındaydı. Fakat ben onun, onu ilk defa tanıyordum. Çok soğuk bir gündü. Eksi otuz derecenin altındaydı. Arabadan indikten sonra suat dershaneye girdim. Hadise Frankfurt'tan biraz daha kuzeyde Wetzlar'da cereyan ediyordu. İçeri girdiğimde baktım böyle geniş bir pantolon, yemyeşil, yemyeşil bir cübbe, yemyeşil bir takke, bembeyaz bir sarık, böyle nurani bir sakal. Hakikaten böyle çok aziz bir insan. Baktım, tanımıyorum. Selam verdim. Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Arabi bir üslub ile selamımı aldı. Fakat çok soğuktu, soba vardı. Ben sobaya doğru giderken dedim herhalde seninle ilk defa tanışıyorum. Sobaya doğru gelirseniz ismenle tanışalım, sohbet edelim dedim. Güldü.
Ich weiß nicht die türkische Sprache diye başladı. Ben Türkçe bilmiyorum dedi ama sen Almanca biliyorsan sohbet edelim. Ve sohbet etmeye başladı. Fakat çok geçmeden minik minik keratalar geldi. sekiz on çocuk. O kadar tatlı ki sonra baktım bu efendi son derece pedagog. Çocuklar omuzuna çıkıyor, birisi kucağına oturuyor, birisi sakalına asılıyor. Hocam diyor, dün onu öğretmiş, şimdi bana öğreteceksin diyor. Fakat bu hepsini memnun ediyor. Çok farklı bir insan. Hayır dedi, önce öyle değil. Hani önce dedi bazı şeyler öğrenecektik, sonra Erif yüzünden devam edecek. Şimdi şöyle bir daire olun bakalım dedi. Konuşma Almanca oluyor. Çocuklar yedi sekiz kişi böyle oldular. Ama dedi ben bugün size çok zor soru soracağım, bakalım nasıl bileceksiniz. Ama e, tabii bu soruyu, bu sorunun cevabı bilenlerde fevkalade güzel bir mükafat vardır. Çocuklar müteyakkız, herkes tetikte. Elleri böyle, önce ben kaldıracağım diye böyle bekliyor. Söyleyin bakalım dedi, sizi kim yaratmış? Bir anda kaldırdılar. Fakat onlardan birisi mutlaka o konuşmak istiyordu. Ona söz hakkı verdi. Ve çocuk bütün gücüyle bağırdı. Allah Celle Celaluhu. Şimdi bu Alman kardeşimiz Ulvi müthiş bir hayret içerisinde. Allah Allah. Bu ne kadar güzel bir cevap. Ben nereden bilecektim bu kadar güzel bir cevap alacağım? Subhanallah. Halbuki ben bu soruya cevap bilene böyle bir şeker verecek, vermeyi düşünmüş ama bu kadar güzel cevap bir şeker olmaz. O günlerde yeni bir şeker çıkmış. Çocuk şeker böyle ısırıverirken ağzında silahlar bombardıman ediyor. Tabanca sesi var, ne bileyim üç beş çeşit silah duyuyorsunuz. Silah ve bu çocuk çok hoşuna gidiyor. Tuttu ondan da bir tane verdi, ötekinden de bir tane verdi. Ve sen sonra onlara aldı. on on beş dakika içerisinde dersleri tekrar ama bunu çok güzel yapıyor. Ve gittiler. Fakat çok geçmeden ikinci bir grup geldi. Böyle azar azar geliyorlar. Nasıl organize etmişse. Fakat <laughs> bu ikincideki bir tablo çok enteresan. Şimdi bizim keratalardan dört beş yaşlarında bir tanesi iki buçuk üç yaşındaki bir Alman çocuğunu tutmuş. Sürükleyerek getiriyor. Mayınlar hocam bu benim arkadaşım, ama bunun adı Stefan'dır arkadaşım ama bu gavur. Ben bunu getirdim Müslüman olacak. O çocuk da korkusundan <laughs> şaşırmış. Ondan sonra neyse artık Ulvi onu da öptü, onu da öptü, ona da kelime-i şehadet getirdi, ötekine de kelime-i şehadet getirdi, memnun etti, şekerlerini verdi, hediyelerini verdi. Dersler verdi. Baktım Ulvi'nin böyle birkaç yüz talebesi var. Şimdi gelen gelen, belki anası biliyor, belki bilmiyor. Onlar arasında Alman çocukları da var. Onlar da gelip Kur'an okumasını öğreniyorlar vesaire. Şimdi bence önemli olan bir şey söylemek istiyorum. Akşam oldu. Dedim Ulvi Bey gel şimdi dedim seninle biraz baş başa konuşalım. Hakikaten dedim bu çocuklara meşguliyetini benim çok hoşuma gitti. Hepsi akşam da sekiz saat Risale-i Nur'la alakalı tercüme faaliyetlerinde diğerleriyle beraber bulunuyor. Yani bütün zaman buna tahsis etmiş. Dedim bir eksiğiniz varsa, bir ihtiyacınız varsa, bir arzunuz varsa ve hiçbir şey olmasa bile ben arzu ediyorum ki benden bir hatıra sizin nezdinizde bulun. Yani benden bir şey iste.
Bunu çok memnun dedi. Aslında ben böyle bir sual çoktandır bekliyordum. Teşekkür ederim dedi. Ve memnuniyetini ishar etti. Ama dedi önce bazı şeyler anlatayım ondan sonra isim de buyurun. Dedi siz yine Almanya'da birkaç ay kaldıktan sonra herhalde Türkiye'ye döneceksiniz. Dedim, dedim döneceğim. Dedi niye döneceksiniz Türkiye'ye? Türkiye'de imam çok, müezzin çok, müftü çok. Yani birisinin İslam'a bir suali varsa sana ihtiyaç yok ki. Çünkü o sual bilenler Türkiye'de her yerde her zaman çok. Ama şimdi buraya kadar gelmişsiniz ve bana pencereden dışarıya gösterdi. Acayip bir caddede insanlar alabildiğine kalabalık. Dedi şüphesiz bu kalabalığın içerisinde Müslümanlar vardır. Şimdi çıkınız o Müslümanları, yine de mutlak ekseriyet ecnebidir ve dinsizdir. Ve bunlar cehenneme gidiyorlar. Şimdi de ben sizden, madem ki benden bir şey istediniz, ciddi bir ihtiyacım vardı demiştim. Şimdi temin edersene teşekkür eder ve istiyorum. Dedi Uçar, kal burada. Beraber böyle gönül gönüle bir program yapalım. İşte bu gördüğünüz cehennem yolcularının cennet yolcuları haline gelmesi için beraber çalışalım. Onun iki tane dairesi vardı. Onun geliriyle iktifa ediyor. Mücerret bir insandı, evli değildi. Bütün zamanını da İslam hizmetine tahsis ediyordu. Hakikaten şu anda Avrupa'da yer yer böyle İslam cemiyetleri muvaciyesinde oldukça alabildiğine kalabalık Müslümanları her yerde görüyorsunuz. Ben Hollanda'dan bir misal vermek istiyorum. Hollanda Genel Merkezi Den Haag'da demiştim. Bir gün ziyaretimde baktım Endonezyalı bir genç, Süfyan Sevri adında, onunla sohbet ediyordum. Yani cemiyet neler yapıyor diye bazı sorular sormuştum. Bu arada dikkatimi ucu fevkalade bir hadise cereyan etti. Mesela Erzincan'da büyük bir camiden Cuma günü kalabalığın boşaldığını düşününüz. Aynı sahne yaşanıyor. Ancak İslam cemiyetinden çıkanlar tek tek bembeyaz örtüsü örtüsüyle kadınlar ve azim bir cepte bembeyaz leylaklarla doldu. Dedim Süfyan bunlar kimlerdir? Nedir bu tablo? Dedi bugün çarşamba günüdür. Tevafuk yine bu çarşamba günü. Dedi biz her çarşamba, bugün salı, biz her çarşamba günü e, İslam cemiyetinde kadın ilmihaliyle alakalı özel toplantı yapıyoruz. Bu gördüğünüz hanımlar son zamanlarda İslamiyet'i kabul eden Hollanda hanımlardır. Onlar çarşamba günü gelirler ve kendileri alakalı kadın ilmihali konusunda bacılarımızın verdiği bilgileri dinlerler, öğrenirler. Ve bu program bittiği için şimdi siz böyle bir toplantıdan ayrılan Hollandalı kadınların grubunu görüyorsunuz demişti. Dolayısıyla Batı'da bu gibi faaliyetler alabildiğine devam ediyor. Ben Risale-i Nur'larda Bediüzzaman Hazretleri'nin Batı insanının İslam'ı tercihiyle alakalı bu konulara baktığım zaman e, Bediüzzaman Hazretleri'nin ilim yoluyla vermiş olduğu malumatların bugün artık biz fevkalade tezahüratını görüyoruz. Mesela ben Amerika'dan fazla ve farklı bilgi veremedim. Sadece Meruzü Teyitesinde şöyle bir misal vereyim. Mesela bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde Washington'daki camide teravih namazı kılmıştım. Bir gün teravih namazı kılmıştım.
Cami çok büyük bir cami ve alabildiğine dolu. Böyle yüksekten baktığınız zaman içeride namaz kılanların yarısından daha fazlasının zenci olan siyahi renkte Müslüman olduğunu görüyoruz. Geriye kalanlar da biz renkteki beyaz halidir. Dolayısıyla Washington Camii'ndeki bu tablo bile Amerika'daki İslam nüfusunun ne kadar fazla olduğunu gösteren örneklerden birisiydi. Halbuki o günlerde Amerika Birleşik Devletleri Kanada İslam Talebe Cemiyeti bünyesinde organizatör olanlardan şöyle bir vaka dinlemiş. Yani hep beraberdik, ortaklaşa bir mevzu konuştular. Ben kısaca şöyle özetleyeyim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde tarihin derinliklerinde Elijah Muhammed diye bir adam yaşamıştır. Esrarengiz bir adamdır. Kendisi zencidir ve beyazlara nefret dolu bir adamdır. Elijah Muhammed'in hedefi elinden geldiği kadar zencileri bir bayrak altında birleştirip beyazlardan intikam almaktır. Düşünmüştür, bir din icat etmiştir. Adını da maalesef İslam dini demiştir. Kur'an'dan almış, Tevrat'tan almış, İncil'den almış, biraz da kendi kafasından ilave etmiş. Böylece bir sistem kurmuş, o da İslam dini demiş ve Elijah Muhammed becerikli bir adam ve nihayet üç milyon kadar siyahi insanları da organizasyonu altında sevk ve idare etmeye muvaffak olmuştur. Ancak çok geçmeden Elijah Muhammed'in oğlu Amerikalıların Wallace Muhammed dedikleri Varisi Muhammed Mısır Ezher Üniversitesi'nde tedrisatını tamamlayacak. Eğer kelimeyi yanlış hatırlamıyorsam Elijah Muhammed'in yaşında Maximilian diye bir adamla beraber Malcolm X, Malcolm X'le beraber New York'ta bir beyanatta bulunacaklar ve Wallace Muhammed babasının Müslüman olmadığını, vakideki İslam diniyle hiçbir münasebetin olmadığını beyan edecek ve çok geçmeden Malcolm X öldürülecek ve oğlu yeniden Mısır'a dönmeye muvaffak olacaktır. Fakat çok geçmeden e, nihayet Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada Talebe Cemiyeti marifetiyle yeniden Amerika'ya dönecek, babasının koltuğuna oturacak ve kısa bir çetin mücadeleden sonra söz konusu üç milyon Ehl-i Sünnet ve Cemaat akidesini kabul edince İslam merkezleri diyorlardı. Amerika'da Müslümanların sayısı şu anda yedi milyona ulaştı. Ancak daha sonraki tarihlerde Kuzeyde Milwaukee, Madison, Chicago, Geri Kolombiya ve Washington'dan itibaren Washington, Baltimore, Philadelphia, New York ve Peterson gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli İslami hizmetlerini icra edildiği beldelerdeki İslam cemiyetlerinin Amerika'da acaba Amerikan asıl ne kadar Müslüman vardır diye sorduğu sualleri verdikleri cevaplar biraz birbirine uymuyor. Benim tespitime göre Amerika'daki İslam nüfusuyla alakalı en az rakam verenler bunu yedi milyon diye ifade ediyorlar. En çok diyenler de yirmi beş milyon diyorlar. Yani İslam merkezlerinde yedi milyon ile yirmi beş milyon arasında bu rakam dönüyor. Fakat gösteriyor ki yani Amerika'daki üniversite faaliyetleri, üniversite öğretim üyeleri seviyesindeki talebe organizasyonu, açılan camiler, İslam merkezleri ve biraz önce bahsettiğim Elijah Muhammed grubunun bütün Amerika'da televizyonu ve bununla alakalı yapılan İslami programlar, yer yer Türkiye'de olduğu gibi mahalle radyo evleri ve buna münasip olan çalışmalarla şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki İslami faaliyetin Avrupa'daki, Fransa'daki, yani Avrupa ülkelerindeki faaliyetlerden biraz daha önde olduğunu ifade etmek istiyorum. Ama bir şey var ki Amerika'da İslam'a hizmet etmek için ne kadar dini hürriyet varsa Avrupa'da da o kadar hürriyet vardır ve Batı insanı her gün biraz daha İslam'a yaklaşmaktadır. Cenab-ı Hak en güzel, en büyük muvaffakiyeti ve Bediüzzaman Hazretleri ifade ettiği gibi yani onların ekserisi İslamiyet'e girecek. Ondan sonra da birbirinden ayrıyken mağlup vaziyette olan Hristiyanların, Müslümanlar, Hristiyanların ekseriyetinin İslamiyet'e girmesinden sonra İslam dini hükmedecek ve tasarruf küremizde, dünyada İslam'ın eline geçecek. Bununla alakalı külliyetin birçok bahisleri, bilhassa ilk eserlerde, münazaratta, muhakematta veya sünuhatta, tarihi hayatta ve emsal risalelerde daima bu konu istikameti Bediüzzaman Hazretleri telifi vardır. Cenab-ı Hak daha mesut günleri görmeyi bize ikram etsin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve esselamu.